Leyla'nın Lezzet Durağı kanalından herkese sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün su böreği yaptım ama nasıl yaptım? Makarna ile yaptım. Makarna ve yufkanın birleşimiyle harika bir şey çıktı ortaya. Hemen tarifini sizlerle paylaşıyorum. Sizlere keyifli seyirler dilerim. İlk önce su böreğimin sosunu hazırladım. beş tane yumurtayı kırdım. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı süt ve iki buçuk su bardağı da suyu ilave ederek el çırpıcısı ile güzelce sosumu karıştırdım. Bunu bir kenara alalım. Tepsimizi önce bir fırça yardımıyla her yerini şöyle kenarları da dahil olmak üzere yağladım. İlk yufkamı, evet yufkalarım dört adet. İlk yufkamı tepsinin içerisine yaydım. Şöyle kenarlarından dışarıya sarkacak şekilde tabanına iyicene döşedim. Diğer kalan yufkayı ikiye ayırdım. Bir buçuk yufkayı parça parça bölerek sosumun içerisine bandırıp çıkardım. Bir kat olacak şekilde tepsiye yaydığım yufkanın üzerine dediğim gibi bir kat olacak şekilde sosa batırarak yerleştirdim. Şu anda şekilde gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde videomu kesmiyorum. Çok kısa bir video zaten arkadaşlar. Bakın, görün ki siz de çok memnun kalacağınıza yüzde yüz eminim. Bir tek kat yufkayı yerleştirdikten sonra üzerine, evet yanlış görmüyorsunuz, çeyrek kelebek makarnasını, çeyrek paket kelebek makarnasını kaynattım, süzdüm, tuzladım ve onun ilk önce yarısını tepsiye tek kat olacak şekilde, üst üste gelmesin makarnalar. Olacak, tek kat olacak şekilde güzelce ne döşedim. Görüyorsunuz. Yarım kalan yufkalarımı makarnanın üzerine yerleştiriyorum. Bir buçuk katını bu şekilde yaptım. Bir buçuk yufkasını, bir buçuk adet yufkayı da üzerine yapacağım. Evet, görüyorsunuz şekilde gördüğünüz gibi yarımını da, yarım yufkayı da bu şekilde makarnanın üzerine yerleştiriyorum.
Yufkaların tek kat olmasına dikkat edelim. Bu şekilde bir buçuk yufkayı güzelce yerleştirdim. İç harcını beş yüz gram böreklik peynir, içerisine de yarım demet maydanozu yıkayarak ince kıyım kıydım ve peynirle karıştırdım. Onu da üzerine boşalttım. Her yerine eşit dağıtılacak şekilde yaydım. Geriye bir buçuk adet yufkam kaldı. Toplamda dört adet yufkam vardı. Yine peynirin üzerine yarım kalan makarnayı tek kat olacak şekilde yaydım. Şimdi bunun üzerine geride kalan bir buçuk yufkayı parçalara bölerek sosuma batıra batıra üst üste gelmeyecek şekilde yerleştireceğim. Bu arada bir şey hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup her tariften anında haberdar olabilmek için zilin sesini açmayı unutmayınız. Bana destek olmak için beğendiğiniz videoları arkadaşlarınızla paylaşırsanız bana katkıda bulunursunuz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve bir emoji bırakmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Evet, ben yufkaları yerleştirmeye devam ediyorum bu arada. Fırından çıktığı gibi ilk sıcağı çıkar çıkmaz servis yapın. Bir tadına bakın. Benim ne kadar doğru söylediğimi anlayacaksınız. Emin olun ki su böreğinden, gerçek su böreğinden hiçbir farkı yok. Hiç yufkayı açıp da kaynatmakla uğraşmak derdiniz yok. Evet, en sonunda bütün yufkaları yerleştirdikten sonra kenarlarında tepsinin üzerine kapatıyorum. Onların da üstünü aynı şekilde sosla buluşturuyorum. Kenarlarının hepsini kapattıktan sonra da kalan sosumun hepsini tepsimin üzerine boşaltıyorum. Bu şekilde tepsimi hazırladım. Eğer vaktim varsa üç dört saat buzdolabında bekletelim.
iki yüz derece önceden ısıtılmış fırında, alt üst ayar fırında bir saat, yaklaşık bir saat pişirmeye bırakalım.
Beklettim ve ben fırına bu şekilde verdim. Bakın görüyorsunuz ne kadar güzel kabardı. Sıcağı çıktıktan sonra parçalara ayırıyorum.
Tavsiyem ilk sıcağı çıktığı gibi hemen sunumda bulunun. Şahane bir su böreği oldu. Deneyecek olan arkadaşlarım aşağıya yorum yazarsanız çok sevinirim. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.